Ya Osimhen tabii nasıl başlayacağını merak ediyordum. Yani Osimhen çünkü geçen yıl olağanüstü işler yaptı. Tutkusuyla, coşkusuyla, dinamizmiyle dün bıraktığı yerden devam etti. Hakikaten çok önemli oyuncu. İzlerken insan keyif alıyor. Oyunu değiştirebilecek nitelikte bir oyuncudan bahsediyoruz. Icardi'ye tekrar geçmiş olsun. 9 ay sonra sahalara döndü. Tam olarak hazır olması herhalde şeyi bulacaktır. Yani Eylül'ün sonunu bulacaktır. Kolay değil. Çapraz bağ sakatlığı, yaşı da var. Ama Galatasaray açısından şunu söylemek lazım ki Galatasaray'ın elinde dünya çapında iki tane büyük golcü var. İkisini bir araya getirebilmek hem sportif açıdan hem mali açıdan kolay iş değildir. Dünkü o gösterişli yedek kulübesi sahaya yansıdığı zaman Galatasaray mutlaka buralardan, bu oyunculardan, özellikle yine Osimhen'den Icardi eğer adam yapamazsa adama da çok yüklenmemek lazım. Çünkü ciddi bir sakatlık yaşadı. Ama ikisinin temel özelliği oynadıkları dönem üzerinde söyleyelim, sahiplenen oyuncular. Yani iş disiplini, iş ahlakları yüksek oyunculardan bahsediyoruz. Bu yönüyle de Galatasaray'ın nokta atışı yaptığını söylemem gerekiyor.